YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün çok sık yaptığım muhteşem bir kek tarifim var. dört tane yumurta kullanıyorum. Sarısını ve aklarını ayrı kaplara koydum. Aklarını koyduğum kase tamamen kuru ve içine bir damla bile yumurta sarısı karışmadı. Şimdi bunun üzerine e, toplam bir buçuk su bardağı şeker var. Şekerin yarısını ekleyelim. Daha sonra bunu mikserle köpükler sabitlenene kadar çırpacağım. dört beş dakika sonunda köpükler artık hareket etmiyor. Tamamen sertleşti. Bunu kenara alıyorum. En son birleştireceğim. dört tane yumurta sarısı var. Kalan şekeri üzerine ekliyorum. Mikserle iki üç dakika bunu da çırpalım. Yumurta sarılarını da çırptım. Onları da çırptıkça rengi açıldı. Şimdi üzerine yarım çay bardağı sıcak su ekliyorum. Çok kaynar bir su değil, ılıktan sıcağı bir su. Hemen karıştıralım. Sıcak su şekerin erimesini sağlıyor. Şeker eridiği zaman kekler çok daha lezzetli ve yumuşak oluyor. Daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ. Kuru malzemeleri eleyerek ekliyorum. Bir su bardağı nişasta. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Kullandığım bardak ölçüsü de iki yüz mililitre. Bir su bardağı da un. Bir paket kabartma tozu. Bir paket vanilin. Bu malzemeleri karıştıralım. Şu an kekin yoğunluğu böyle ama birazdan yumurta aklarını eklediğim zaman çok köpüksü bir yapıya gelecek. Onları da bir kere de eklemeyelim. Parça parça ekliyoruz.
Yumurtanın köpüklerini karıştırırken mutlaka böyle alttan üste doğru yapalım. Köpükleri ezerek yaptığımız zaman e, havası da sönmüş oluyor. Alttan üste böyle devamlı karıştırdım. Şu an hamur bir bütün halinde gözüküyor. Yumurtanın beyazı sarısı ayrı ayrı gözükmüyor. Homojen bir kıvama geldiği zaman artık kalıbınıza ya da tepsiye dökebilirsiniz. Ben bu tarifte kek kalıbı kullanıyorum. Her yerini yağladım. Kek harcından üç dört yemek kaşığı ayırdım. Ee, içi biraz renkli olsun istedim. O yüzden bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Bunu da karıştıralım. Biraz hamuru sıkabilir. O yüzden üç dört damla ya da bir tatlı kaşığı kadar da su ekleyebilirsiniz. Eğer çok katı olursa biraz da su ekleyeceğim. Çok az ekledim. Bu kek gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Deneyenler de tekrar tekrar yapıyor. Benim de çok sevdiğim tariflerden biri. Şimdi fırına göndereceğim. Fırında önceden yüz yetmiş beş derecede ısıtalım. Sıcak fırında kekimizi pişirelim. Yaklaşık kırk dakika boyunca benim fırınımda kaldı. Fırından fırına pişme süresi değişebilir ama ilk yarım saat fırının kapağını kesinlikle açmayalım. Daha sonra kürdan batırıp kontrol edebilirsiniz. Şu an biraz ılık halde. Alttan görebilirsiniz. O kadar çok kabaran bir kek ki neredeyse kalıptan taşmak üzereydi. Bir on dakika falan oldu benim fırından çıkartalı. O kadar güzel, o kadar pamuk gibi bir kek ki e, sıkıyorsunuz, eziyorsunuz ama şekli hiçbir şekilde bozulmuyor. Biraz ılındı.
Ben bu tarifi daha önce yaptığım zaman en son üzerine çikolata sos dökmüştüm. Bugün üzerine hiçbir şey eklemedim. Bu şekilde sade bıraktım. Keki fırına göndermeden önce kakaolu bir karışım yapmıştım. O tamamen kalıbın etrafını çerçeve şeklinde sarmış. Böyle çok güzel bir görüntü oluştu. Çok güzel bir tarif, denemenizi tavsiye ederim. Pamuk gibi. E, isterseniz pudra şekeri serpebilirsiniz. Sade ya da çikolatalı sosla. Çok güzel oluyor. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca videoları izledikten sonra beğeni bırakmayı da unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.